Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Yeni Mahalle Cumartesi pazarında kapalı pazarın içinden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün dua çiçekleriyle açtım arkadaşlar. Şurada var cinsi kaletya. Şöyle göstereyim efendim. Böyle 450 şu şekilde göstereyim efendim. Dua çeşidi. Şu 3, şu anda 3 çeşit var. Bir daha olmaz. Evet, pardon. Bir çeşit, iki çeşit, 3 ve 4 tür var arkadaşlar. Bunlar salon bitkilerimiz. Çok güzeldir. 450. Antaryum var 500 önceden. Siyah antaryum var 600. Pembe var 600. Sağ olun, hoş geldiniz. Burada margaritamız var 200. Lilyumlarımız var 300 arkadaşlar. Kokulu. Şöyle gösterelim. Benjaminlerimiz var 150. Şu şekilde var arkadaşlar. Çeşme papatyalarımız var 120, şakayıklarımız 120, 11 aylarımız 120. Şöyle gösterelim efendim. Şu şekilde kelebek canlılarımız beyaz mevcut. Şu renk mevcut ve inşallah göstersem şu renk mevcut. Kelebeklerimiz var. Özel türlerimiz 200. Şöyle gösterelim. Şu şekilde göstereyim efendim. Şu cinsi var. Şu cinsi var. Bu gül gibi turuncu küçük açıyor arkadaşlar. Astridimiz var. Çınar sardunyamız. Bu pembesi, bu kırmızısı, sihirbaz. Şöyle gösterelim efendim.
Nergisler ne kadar? 35 efendim.
Burada şöyle gösterelim. Antaryumlarımız var 250, 120. Kaleke dua çiçeğimiz 150. Alaska fil kulaklarımız 250 arkadaşlar. Deve tabanımız 120. Madagaskar yaseminimiz 375 arkadaşlar. Burada bambularımız var. Nergizlerimiz var. Mis gibi kokuyor. Sardunyalarımız 150 arkadaşlar. Şöyle göstereyim renklerini. Çok güzeller. Burada nergizler de o kadar güzel kokuyor ki insan hiç yanına ayrılası gelmiyor. Şeker pembesi. Burada sakız sardunya, lila var, beyaz var, ebruli var. Çilli begonya, söğüt begonya, Ankara begonyası 120, küçük hanım 120, çınarlar 180 arkadaşlar. Kaplanlar 180. Uzmanyamız var 250. Kohleralarımız 150 kırmızıdır. Burada gösterelim kılıçlarımız 150. Deve tabanımız klasik mum çiçeği 120. 120 arkadaşlar, 100 lira. Burada verigatalı var 180. Çanak yaprağı var 180. Mavişlerimiz 120. Küpelimiz var 120. Soğanlarımız 150. Nergis soğanlarımız şöyle gösterelim. Sümbül soğanlarımız. Lezyonumuz 350.
Güllerimiz 150. Şöyle göstereyim. 150'likte kırmızı, nar çiçeği, uçuk pembe ve turuncu mevcut. 250'likte kırmızı mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Büyük çiftli dikim orkidemiz de 1700 bir adet kaldı. Galalarımız 400. Şöyle göstereyim efendim. Şu şekilde. Orkidelerimiz tek dal bir tane kaldı. Diğerleri hep çift dal. Şöyle göstereyim. Turuncu. İnşallah şu şekilde. Bu şekilde göstereyim. Turuncu var, sarı var, ebruli var. Şöyle göstereyim efendim. Bunlar 700. Sondaki bir tane kaldı. O 500. Şu şekilde palete duamız var. Klivyalarımız var. 475. Zamiyamız var arkadaşlar. 450. Familyamız 300. Kalanşolarımız 110. Burası kapalı pazar olduğu için çoğu yeni geliyor. Kasaları sürüyorlar. İnan ki anlaşılmıyor dediklerim. Onların sesi beni rahatsız ediyor. Şöyle 150 arkadaşlar göstereyim. Menekşemiz şöyle 150. Taylandlarımız var 200. Burada yılbaşı somon rengi, beyaz ve pembe sarı mevcut 150. Tesbihlerimiz 150. Karanfillerimiz 120 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu özel tür kalanşo 150. Bunlar 100 lira arkadaşlar. Şu kaktüsler 75. Bunlar 60. 60 arkadaşlar. Sümbüller var 60. Mavişler 200 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Katmerli, kassız beyaz 200. Bunlar 110 lira arkadaşlar. Hedereler verigatalıdır. Şöyle göstereyim. 250. Şöyle göstereyim. Bunlar 75. Burası 75. Şöyle. Bunlar 50 arkadaşlar. Çok şükür. Kargo yapıyorum arkadaşlar. Kargo yapıyor musunuz diye soruyorsunuz. Yapıyorum. Kapıda ödemem yok. Onu söyleyeyim. Hani bir saat ayırttırıp uğraştırıp emek emek sonra kapıda ödeme yoksa ben yokum. Baştan söylüyorum, ben videolarım aklım geldikçe söylüyorum arkadaşlar. Benim kapıda ödemem yok. Çiçek ücreti IBAN, kargo kapıda ödeme arkadaşlar. Rica ediyorum. O kadar zamanımı harcıyorum. Sonra yani herkes kendine göre haklıdır. Ben de kendime göre haklıyım. Şöyle göstereyim. Deve tabanımız 250. Difenbafyamız 300. Şöyle göstereyim. Burada barışlarımız var. 350. Benjamin'imiz var. 300 arkadaşlar. 300. Şöyle göstereyim. 750. 3, 2 köklü böyle siyah kauçuklarımız var. 550. Deve tabanımız var. 200 arkadaşlar. Pardon, 2000 arkadaşlar, özür diliyorum. Şöyle. Bu tezgahın önden görünümü inşallah şöyle Şu şekilde. Şu şekilde. Burada staliçemiz var. 3 kök 850. Kauçuklarımız 250. Bu benjaminimiz var. 550 arkadaşlar. Şöyle tezgahın arkadan görünümü. Şimdi bu tarafa geçiyorum arkadaşlar. Şepoylarım 150. Açık pembe katmerli var. Koyu pembe katmerli var. Lila var katmerli. Diğerleri kassız. Çit bitkisi kartoplarımız var arkadaşlar. Fidelerimiz 50. Soranlar fide ne gördüyseniz 50 arkadaşlar torbada. Şöyle mantılarımız var. Beliz papatyaları, nazilli pasmalarımız, ıtırlarımız, para çiçeklerimiz, yerli karanfillerimiz var. Şöyle gösterelim efendim. Burada yine küpeli fidesi var. Hostes küpesi var. Kurdele fide, telgraf. Burada yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Fikus kemanimiz var. 300. Şöyle göstereyim. Hercai menekşelerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Yukamız var. Yine kauçuklarımız. Şu şekilde göstereyim. Karanfillerimiz, alisunlarımız. Deve tabanlarımız yine 250 arkadaşlar. Margaritamız var 500. Burada defnemiz var. Frizya sümbül tebarlerimiz var. Kılıçlarımız var. Sümbül tebarlar renk belli değil. Antaryumumuz yine. Burada difenbaklarımız var 300. Şöyle gösterelim efendim. Kalanşolarımız. Şöyle ebruli, turuncu, kırmızı, fuşya. Şunlar sarı, pembe. Burada dikenler taşların fideleri var yine. Küçük hanım kalmış. Kalanşolarımız var. Çuhallarımız yine saksıda 50. Burada limon çamımız var. Fırça çiçeğimiz var. Yaban mersinimiz var. Limonlarımız var. Zakkumumuz var. Kartoplarımız var arkadaşlar. Şimdi karşıya geçiyorum. Burada pitoslarımız var. Çit bitkisidir. Fazla boylanmaz. Biraz da böyle geniş şemsiye gibi olur. Mavi yaseminimiz var. Lavantamız var arkadaşlar. Limon çamlarımız. Kamilyamız yine. Yaban mersinin beyazı arkadaşlar. Yaprağından farklıdır. Kekiklerimiz var. Kul yasemin, yıldız yasemin, defnelerimiz, kumkatlarımız arkadaşlar. Yıldız yaseminimiz şöyle aşkın çok güzel. 180. Atlasımız var. Grevilyalarımız 150. Japon güllerimiz katmerli 200. Şöyle galamız var. Melisamız var 180.
Burada staliçelerimiz var 250. Şefloramız 250 arkadaşlar. Burada topraklarımız var. Burada zeytinyağımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kendi zeytinyağımız 250. Yemişimiz de son 1-2 kilo kaldı herhalde. 350. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Allah'a emanet olun. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah da yitirmeyeceğim. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın.